İyi misin? Ne yaptın sen bunlara? Neden senden bu kadar nefret ediyorlar? İftira atıyorlar. Düşman olmuşlar.
Hiç. Ben Eyüp'ün hatrı için hep sustum. Onların evinin hizmetçisi oldum, temizlikçisi oldum, ırgatları oldum, hasta bakıcısı oldum, bir tek kızları olamadım. Beni bağırlarına basmadılar. Aileden saymadılar. Yani bilmiyorum, sevmediler işte.
Üzme kendini. Ya seninle bir alakası yok. Buralı değilsin. Farklı geldin onlara. Farklı yetiştirildin. Yabancı gördüler seni. O yüzden.
Gelin abla.
Heh.
Dışarıda beklesinler dediler. Kusura kalma.
Sen yeni mi başladın işe?
Yok, Ejder'in karısıyım ben. İmam nikahlı.
Çocuksun sen daha, yaşın kaç ki?
On altı.
Memur Bey sağ ol. Tamam.
Yavrularım, oğlumun, Eyüp'ümün emanetleri, yadigarlarım. Sıkın dişinizi yavrum. Sakın koyvermeyin kendinizi, iyi mi? Ben hayatta olduğum sürece hiç kimse, hiç kimse alamaz sizi.
Hasan'ım, bir işaret çak, emmin uçar gelir yanına aslanım. Sakın bunu unutma.
Ben sizi hep kalbimde tutacağım. Hep bekleyeceğim, tamam mı güzelim? Tamam mı güzelim? Ben sizi hep bekleyeceğim. Kader Hanım. Helal. Oh, Bedriye'm helal olsun. Helal olsun ya.
Bana bak kadın. Torunlarımdan birinin burnu kanasın. Birinin ayağına taş değsin. Doğduğuna pişman ederim seni. Emanetlerimi canından öne koy. Yoksa hiç çekinmem, alırım canım.
Ağır ol, ağır ol Yakup Bey. Olmuyor böyle lütfen.
Baban hiç böyle bir adam değildi avukat. Halden anlardı.
Çocuklar hadi uçağı kaçıracağız.
De hadi evlatlar.
Ay canım yanıyor bir. Bu böyle hiç olmadı. Gidin. Oh, canlarım gidin. Kurban olayım be, gönderme.
Ya kadın hele bir sus. Türk filmine çevirme. Geri getireceğiz dedik.
Bedriye, bak kızım, nasıl? Erkekler sana emanet, tamam mı? İyi bakacaksın onlara. Tamam ana. Yavrum, yavrum. Tamam. Hadi. Hadi. Hadi yavrum. Hadi güzelim.
Kader Allah razı olsun. Çocuklarıma çok iyi bakmışsın.
Ben senin için günahımı vermem. İnşallah o uçak düşer. İnşallah o uçak düşer de bir tek sen ölürsün. Tez zamanda da cenazeni kılarız. Allah seni kahretsin.
Hadi hadi artık gidelim. Hadi gir, gir lütfen.
Anam.
Ananız burada yavrum, burada ananız burada. Beni unutmayın kuzum. Ay kedi. Yavrum, yavrularım kedi. Geri döneceksiniz yavrum.
Boy biraz daha gelebilirsin.
Nerede?
Ben sizi değil iki yıl, bir saniye bile bırakmak istemezdim. Kader deyin, talihsizlik deyin, ne derseniz deyin. Ama ne olur annemin seçimi demeyin. Ben hep size kavuşacağım günü hayal ettim. Tamam biliyorum bana kızgınsınız, hayal kırıklıklarınız var. Ama size söz veriyorum bütün yaralarınızı saracağım. Benim için döktüğünüz bütün gözyaşlarını neşeye çevireceğim. Hayat arkadaşı olacağız. Beraber el ele yepyeni bir hayata başlayacağız.
Sen içeride iyice arabeske bağlamış. Başımız ağrıdı kes.
Hasan'ım, anneler evlatlarına bir sürü şey hisseder. Bir tek darılmazlar. Gönül koymazlar. Sağ olasın. Oğlum valizler için yardım et abiye.
Yakup Taşkın'ın torunu maraba mı? Git sen yardım et.
Tamam ben hallettim.
Sen bekleme daha fazla. Hani gelirken benim yüzümden business'la gelememiştin ya, biletini onunla değiştirirsin hem. Ben çocuklarla baş başa gideyim.
Çok iyi düşünmüşsün, tamam.
Sağ ol Kadir. Hakkını nasıl öderim bilmiyorum.
Estağfurullah. Sen arada bir iyi olduğunu haber ver yeter.
Ödemeyi de dönünce hallederim. Bir sürü masraf çıktı zaten. Avukatlık ücretine eklerler.
İyi. Müsait olduğunda uğrarsın, görüşürüz.
Sağ ol.
İyi yolculuklar çocuklar. İstanbul'da görüşürüz.
Hadi.
Bu lavuğu bir daha görmeyeyim. Arızaya bağlar mı ona göre?
Sen şu valizi al önce, konuşuruz. Bedriyem, canımın içi. Hadi gidiyoruz. Bak şimdi kaya kaya gelecek bavullar. Biz dikkatlice bakalım, bavulumuzu kaçırmayalım, tamam mı? Acıktın mı? Sen bana yazdın ya o mektupları. Onlar beni ayakta tuttu. Ölmediysem sayende. Sen bana öyle yazınca ben de dedim yalnız değilim. Çocuklarım da beni hasretle bekliyor dedim. Ben hiç anlamadım bana kızdığınızı.
Öyle yazarsan yaşlı olur sandım. Aynı masal kimi, gözümüzü kapattığımızdaki rüya kimi.
Can! Gel buraya. Kalabalıkta durma. Gel abi.